Bunu korkuttuğu söyledi. Kim o? Ben. Ama çıkar çıkar geldi bizim arkadaş çıktı. Yani bir geçirdim bunu amına koyayım diye bunu. Polis hemen aldı götürdü. Zaten bunun dedi tuvaleti gelmiş aşağı indi. Biz aşağı dövmeye götürüyoruz değil mi de? Tuvaleti gelmiş aşağı. Ben şöyle bir baktım şeyden merdivenden bam gün bam gün birisi duruyor. Arayan cezaevine gitti. Bizi o yandaki de suça teşvik etmekten para cezasına çarptı. Hala konuşmaz bizden.
Biraz neymiş?
He?
Geldi.
Derdi öyle şey, kendine maskara aramak.
Ha.
Nasıl olsa beni bulamaz, şunu bulamaz, bunu bulamaz.
Şeyim var ya hani nefes ya. Neyse işte sıkıntı çok.